yirmi altı Temmuz Salı, Evrensel Gazetesi. Ercüment Akdeniz. Şeytan üçgenini dağıtacak güç. Recep Tayyip Erdoğan, İbn Haldun Üniversitesi mezuniyet töreninde kur, faiz, enflasyon, şeytan üçgeninde sıkıştırıldığımız ekonomi istikrar mücadelemizi de zaferle neticelendireceğiz dedi. Önceden denklemi şöyle kuruyordu. Faiz sebeptir, enflasyon sonuç. Şimdi düşmanı şeytan üçgeni olarak gösteriyor. Üçgenin köşelerinden ikisi faiz ve enflasyonken üçüncü köşeye kur meselesini koyuyor. Gizemli bir kavram olarak şeytan üçgeni esin kaynağını Bermuda şeytan üçgeninden alır. Atlantik Okyanusu'nda bulunan coğrafi üçgenin bir ucu Bermuda'da, bir ucu Miami'de, bir ucu da San Juan'dadır. Gemi, tekne ve uçakların bu bölgede kaybolması nedeniyle Bermuda üçgeni hakkında doğaüstü efsaneler çoğalmış, bunlar edebiyat ve sinemanın konusu olmuştur. Ekonomide kırılmaların yaşandığı, işçi sınıfı ve halkın alım gücünde hızlı erimenin yaşandığı bu dönemde Erdoğan ve A K P iktidarı gerçeküstü masallarla halkı uyutmaya çalışıyor. Kur, faiz, enflasyon sarmalında esas olarak ezen, ezilen, sömüren, sömürülen, zengin, yoksul ayrımının üzeri örtülmek isteniyor. İyi de bu üçgende kimler para katladı, kimler yoksulluğun dibine yuvarlanıyor? Üçgen simgesi sınıfsal piramidin izdüşümü olarak da ifade edilir. Kapitalizmde üçgenin tepesi bir avuç zengin sınıfı temsil ederken, en dipteki plato sömürülen, yoksul ve yoksun bırakılan milyonlarca insanı temsil eder. Üçgendeki şeytan tam da burada saklıdır. Gelir dağılımındaki adaletsizlik ve sınıfsal uçurumdadır şeytan. Emeğin, alın terinin burjuvalar, sermaye sahipleri ve rantiye sınıflar tarafından çalınması, gasp edilmesidir. Asgari ücretin açlık sınırının altına indirilmesidir. Ağır sanayi işçisinden kamu emekçisine, hekiminden mühendis ve avukatına kadar milyonlarca çalışanın yoksulluk ücretine dahi erişememesidir. Çalışma saatlerinin artması, işçinin gün yüzü görmemesi, mesai ücretlerinin geriye gitmesidir. Bu şeytani sömürü düzeninin adı kapitalist düzendir. A K P iktidarı ise sermayenin en has partilerindendir. Gerçeküstü masalların karşısındaki çıplak gerçek işte budur. Emeği ve halkın kaynaklarını yutan güç gizemli bir dip değil, kapitalist soygundur. Şeytani olduğu ifade edilen üçgeni dağıtacak güçse işçi ve emekçilerin mücadele gücüdür. Açık ki A K P iktidarı ekonomik krizi zengini daha zengin yapmanın fırsatı görüyor. Erdoğan'ın şu ifadesi manidar değil mi? Önümüze her biri ayrı öneme sahip tehditleri ve fırsatları birlikte çıkaran bu kritik süreci kendi inanç ve kültür değerlerimizle bütünleştirerek tarihi bir avantaja dönüştürmek mecburiyetindeyiz. Türkiye'nin ucuz emek cenneti haline getirilmesinin avantajıdır bu, başka bir şey değil.
Devamında milletimizin geleceğine balta vuran gözü doymazların hesaplarını ellerine tutuşturacağız diyor. Peki halkın geleceğine balta vuran gözü doymazlar kimler? Ve bunlar nasıl türediler ya da nasıl daha da zenginleştiler? Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin kârı iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz kırk dokuz arttı. Şirketlerin bir buçuk yıllık kâr artışı yaklaşık yüzde iki yüz. Bankaların kârlarını ortalama bir yılda beş kat artıracağı öngörülüyor. Sabancı'ya ait Akbank'ın yıllık kârının yüzde dört yüz altmış üç artacağı, Koç grubuna ait Yapı Kredi'nin yıllık kârlarının yüzde üç yüz altmış sekiz artacağı tahmin ediliyor. İspanyol sermayesinin ortak olduğu Garanti'nin kâr artışının yüzde üç yüz olacağı tahmin ediliyor. Devlet Bankası Vakıfbank'a ait vakıf yatırıma göre Koç Holding net kârını yüzde iki yüz doksan beş artıracak. Sabancı için kâr tahmini yüzde üç yüz yirmi yedi. Şişecam yüzde yüz yetmiş üç, Tofaş yüzde yüz beş, Ford Otosan yüzde iki yüz yirmi beş kâr artıracak. İşçilere yüzde sekiz zam teklif eden, direnen işçileri işten atan TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Tuncay Özilhan'ın şirketi Migros'un ise kârını yüzde yedi bin altmış üç artırması bekleniyor. Türkiye'de yaklaşık on yedi milyon kişi devlet yardımına muhtaçken, pandemiyle geçen bir yılda seksen beş bin dokuz yüz elli sekiz kişi daha milyoner oldu. Dolayısıyla hesabı eline tutuşturulması gerekenler esas olarak tek adam yönetimi ve onun arkasındaki sermaye güçleridir. Bu da işçi sınıfı ve halkın mücadelesine bağlıdır. Hal buyken bir yandan iktidar, öte yandan burjuva muhalefet, işçi ve emekçilere boyuna sabır telkin ediyor. Sabır aşağıya, sabır yukarı bir seçim kampanyası başladı bile. Bütün çözüm sandığa havale. İşçi sınıfı ve halka reva görülen siyasal tercih sandıkla sınırlı. Burjuva lider ve partiler aktif özne olacaklar. İşçiler ve halksa sadece oy verecek pasif nesneler. Neden böyle olsun? Tersine biz bu filmi görmüştük, bir daha yemezler demenin zamanıdır. İşçi sınıfı ve halkın her alanda gücünü gösterme zamanıdır. Şu an memleketin farklı yerlerinde baş gösteren işçi direnişleri ve grevler bu bakımdan önemlidir. İzmir'de T P I kompozita işçileri fabrikaya kapanarak ek zam talebini fiilen kazandılar. Atılan iki yüz işçi işe geri alınacak. İş bırakılan günlerde para kesilmeyecek. İşçiler patron kadar sendikal bürokrasiyi de dize getirdiler. Düzen siyasetinin pompaladığı sabır laflarını da sigara izmariti gibi çiğneyip attılar. Bu kazanım bütün işçi sınıfının kazanımıdır ve burada kalmamalıdır.
E T F Tekstil'de işçiler yirmi iki Temmuz'da fabrikaya kapandılar. Fabrikayı kapatacağını söyleyen patronlar ikramiyelere, kıdem tazminatına, işçi alacaklarına göz koydular. Erdoğan ve A K P'nin krizi fırsata çevirmek dediği şey, patronlar için tam da böyle bir şey. Ama yağma yok, direniş var. Soma'da maden işçileri madenler vatandır satılamaz diyerek Ankara'ya yürüyüş başlattı. Özelleştirme demek iş güvencesinin kalkması, iş cinayetleri ve işçi ücretlerinin düşmesi demek. Kömürün halka daha pahalıya satılması demek. Eskişehir'de atışkan alçı işçilerinin grevi sürüyor. İlkokul mezunu diye işçiye dört bin iki yüz elli lirayı çok gören patronlara karşı bir grev bu. Ekmek ve onur grevi. Bursa'da Acarsoy Tekstil, İzmir'de Lezita, Tekirdağ'da Lila Kağıt, Gebze'de Asen Metal, Düzce'de Mastav Metal, Manisa'da Termokar işçileri sendikalaştıkları için işten atıldılar. Hele de Düzce Mastav. İşçilerin sendikalaşma mücadelesi tamı tamına on iki yıldır engelleniyor. Var mı ötesi? Sonuç olarak iktidar işçilere ve halka sabır pompalarken sermaye yerinde durmuyor. Onlar sabır boşluğunda krizi fırsata çevirmenin derdindeler. Patronlarla hükümet kol kola. Hak arayan işçi her yerde fütursuz saldırıların hedefinde. Hükümet ve patronların sabretmediği yerde işçiler neden sabretsin? Seçime kadar mücadele, seçim sürecinde mücadele, seçimlerden sonra mücadele. İşçi sınıfının kendi talepleri üzerinden izleyeceği mücadele rotası budur. İhtiyaç işçi sınıfının kendi birliğini sağlaması ve işçilerin kendi örgütlü gücüne güvenmeleridir. İşçi sınıfı ve halkın gücünü küçümseyenler çok yanılacaklar. Sri Lanka, Arnavutluk, Macaristan, Sudan, Tunus, İngiltere, Almanya ve daha birçok ülkedeki işçi direnişleri ve halk isyanları geleceğin habercisidir.